Mümin Bey'in katedralin önünde de Fransa'nın sıfır noktası var. Oraya da ayak basacağız. Bundan sonraki durağımız Notre Dame Katedrali olacak. Notre Dame Katedrali'nde de resim çekeceğiz. Şimdi e, Paris nasıl böyle oluştu değil mi? Dikkat ederseniz e, aynı taş binalar, demir e, ferforje balkonlar. Fer demir demek efendim. Türkçe'ye girmiş ferforje biliyorsunuz. Forje işlenmiş demek. Ferforje işlenmiş demir demek. İşlenmiş demir balkonlar görüyorsunuz ve taş binalar görüyorsunuz. Bu Paris, sizin gördüğünüz bu Paris bin sekiz yüz elliden kalma. Yani bir beş sene önce, on sene sonra bin sekiz yüz ellilerden kalma. Nasıl oluşmuş? Şimdi üçüncü Napolyon aslında Napolyon'un yeğeni. Maalesef kendi oğlunu çok genç yaşta kaybetmiş. Halbuki onu İtalya kralı ilan etmiş ikinci Napolyon'u. Fakat çok genç yaşta e, tüberkülozdan kaybetmiş. Dolayısıyla üçüncü Napolyon aslında yeğeni. üçüncü Napolyon Londra'ya gidiyor. İlk de Cumhurbaşkanı e, Fransa'nın ilk Cumhurbaşkanı.
Sağdan devam edelim.
Evet, sağdan devam ediyoruz. İlk Cumhurbaşkanı aynı zamanda. Efendim Paris'ten Londra'ya gidiyor. Londra'ya gidiyor, görüyor ki aman Allah'ım, caddeler muhteşem geniş, sular gelmiş dairelere, binalar çok şık. Diyor ki bu kadar mı güzel olur bir şehir? Dönüyor Osman'a, Hausman'a, bana Paris'in tarihini e, yaşatacak, büyüklüğüne layık bir şehir yap diyor. Osman kim? Hausman yazılıyor. Osman okunuyor. Vali. Valisini çağırıyor ve rica ediyor. Valisi o gün görevi alıyor. yirmi bin bina yıkıyor. Gördüğünüz bu Paris'i kuruyor. yüz on dört bin ağaç dikerek sokak kenarlarına. Şimdi buraya bir nokta koyuyorum. Sağ tarafta Eyfel Kulesi'ni görüyorsunuz. Birinci katında dikkat ederseniz isimler göreceksiniz. Gördünüz mü isimleri? Tresca, Poncelet, Brest, Seguin, Lalande. Görüyor musunuz isimleri? Bu isimler yetmiş iki tane bilim adamının ismi. Bu bilim adamları Fransa'nın tarihine, endüstrisine, e, gelişmesine yardımcı olmuş bütün bilim adamları. yetmiş iki bilim adamı. Onları da unutmamışlar. Şimdi biraz Eyfel Kulesi'nin e, tarihini anlatayım. Eyfel Kulesi bin sekiz yüz seksen dokuzda yapılıyor. Bakın bu bina çok güzeldir. Belki Almanya'da da vardır bilmiyorum ama çok dikkatimi çeker. Üzerine resmen çiçekleri ekerken gördüm ben. Çok güzel bir bina. Sağ tarafta da Afrika Sanatları Müzesi'ni görüyorsunuz. Şimdi Fransız İhtilali'nin tarihini bilen var mı aranızda?
Yok.
Fransız İhtilali bin yedi yüz seksen dokuz.
Fransız İhtilali çok kolay akılda tutmak. yedi sekiz dokuz, bin yedi yüz seksen dokuz. O yüzden sordum. Çünkü akılda tutmak kolay. Bundan sonra hatırlayacaksınız. yedi sekiz dokuz, bin yedi yüz seksen dokuzda yapılmış. yüz sene sonra bin sekiz yüz seksen dokuzda yüzüncü senesini kutlamak için aynı zamanda uluslararası fuar için yapılmış. Eskiden uluslararası fuar için ilginç binalar yapılır, saraylar yapılır, daha sonra yıkılırmış. Çok yazıklık şimdi düşündüğünüz zaman o zaman öyleymiş. İki nedenle, bir söylenmeyen nedeni var, o da askeri nedenle. Çünkü üç yüz yirmi dört metre yüksekliğindeki bir kulenin savaş sırasında muhakkak faydası olur. Zaten İkinci Dünya Savaşı'nda, e, telgrafla haberleşmede kullanılmış.
Nasıl gidelim?
Aynı zamanda radyo, e, dümdüz, dümdüz, dümdüz.
Sola sağa dümdüz, tamam.
Radyo yayınları ve televizyon yayınları için antenler yapılmış. Ne dedik? Uluslararası fuar için yapılan binalar yıkılıyormuş. Ama bu yıkılmamış. Neden? Çünkü, e, Gustave Eiffel yapan, projeyi yapan Gustave Eiffel, o yüzden zaten Eyfel Kulesi deniyor. Gustave Eiffel, e, Fransa devletine daima Eyfel'in Fransa'ya bir faydası olduğunu, e, Eyfel'siz yapamayacağını anlatmak için meteorolojik deneylerin yapılmasına izin vermiş, telgraf için izin vermiş, e, kendisi bir fiil bürosunu oraya koymuş. Fransa'ya demiş ki burası Fransa artık Eyfel Kulesi'siz olmaz. Hakikaten de on on iki sene sonra yıkılacak olan Eyfel Kulesi yıkılmaktan vazgeçilmiş. Yıkmaktan vazgeçmişler. E, üç yüz yirmi dört metre toplam yüksekliği. Bu arada, e, Kanal B ile yaptığım röportaj, e, T V arşivlerinde arzu eden Eyfel Kulesi hakkındaki bu bilgilerimi daha derin, daha geniş olarak, çünkü daha uzun zamanda yapılan röportajda arşivlerden bulabilirler. Şimdi efendim üç yüz yirmi dört metre, birinci üç katlı, birinci katı elli yedi küsur metre, dolayısıyla restoran elli sekiz var. İkinci katı yüz on beş metre, üçüncü katı iki yüz yetmiş dokuz metre. <clears throat> Çok özür dilerim, çok konuşuyorum, problem oluyor. Her gün çalışıyorum bu ara. Dolayısıyla, e, üç yüz, e, iki yüz yetmiş dokuz metre üçüncü kat, toplam yüksekliği üç yüz yirmi dört metre. Şimdi Eyfel Kulesi'nin en büyük sorunlarından biri maalesef intiharlar olmuş. Yapıldığı bir günden bu yana, e, dört yüz kişi intihar etmiş. O yüzden birinci ve ikinci katını fileyle örmüşler ki insanlar intihar etmesin diye. Ama buna rağmen, e, bundan, e, yaklaşık on ay önce belki daha fazla bir İskoçyalı sırt çantasıyla, e, intihar etti. Böyle bir problemi var.
E, demir ağırlığı yedi bin küsur ton, toplam ağırlığı on bin üç yüz ton. Şöyle düşünün, altı yedi senede bir tekrar boyanıyor, altmış ton boya koyuluyor. E, o zaman ağırlığı değişeceği için ne yapıyorlar? Önce ilk boyayı sıfırlıyorlar, onun üzerine altmış ton boya ilave ediyorlar ki ağırlığı değişmesin diye. Aynı zamanda bir mimarlık harikası. Çünkü biz oturduğumuz zaman sandalyeye ne kadar ağırlık veriyorsak Eyfel Kulesi de olduğu yere o kadar ağırlık veriyor. Sol tarafta Büyük Saray'ı görüyorsunuz. Büyük Saray bin dokuz yüz yılında yapılan saraylardan birisi. Karşısında da Küçük Saray var, karşılıklılar. Ne demiştik, saraylar yıkılıyordu ama bunlar gördüğünüz gibi yıkılmadan kalmış. Büyük Saray, Küçük Saray karşılıklı. Bu soldaki köprünün adını hatırlayan var mı? Biraz önce geçtik. Efendim hatırlayamayabilirsiniz ama ben pekiştirmek için tekrarlayacağım. Üçüncü Alexander Köprüsü. Üçüncü Alexander Köprüsü bin dokuz yüz yılında yapıldı. Sağ tarafı hatırlıyorsunuz değil mi? Sağ taraf Napolyon'un, evet, Gazi Hastanesi ve Napolyon'un mezarı.
Hastane, Gazi Hastanesi. Mezarının olduğu yer.
Yusuf Bey'e e, artık bir hediye veririz herhalde Mümin Bey. Bu kadar dikkatli dinlenebilir yani.
Evet evet.
Ne düşünürsünüz bilmiyorum Mümin Beyciğim. Başınıza iş çıkardım ama kaptanımız süper dinliyor.
Çok güzel. Valla
Ben size söyleyeyim.
teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Sağ taraf Napolyon'un mezarı. Sol taraf, tekrarlıyorum unutmayın diye. Üçüncü Alexander Köprüsü.
Rus, Rus Çarı Alexander.
Onun solunda cam olan, çatısı cam olan Büyük Saray, karşısında da Küçük Saray.
Ya, Yavru Saray.
Evet, aynen öyle. Efendim şimdi şu sağ tarafta gördüğünüz bina Dışişleri Bakanlığı. Şu bina.
Hmm. Vize için gelmişler herhalde.
Hayır değil efendim. Bu, bugün e, devlet bütün kapılarını bütün vatandaşlarına açıyor. Dışişleri Bakanlığı'nı gezmek isteyen elini kolunu sallayarak giriyor. Bakın gördünüz mü?
O, Open the
Bütün kapılarını her yere gezebilirsiniz. Cumhurbaşkanlığı konutu bile açık bugün.
Concorde Meydanı'na mı girelim?
E, Concorde Meydanı'ndan girelim. Sonra Notre Dame'a devam edelim. Concorde Meydanı'nda anlatmış olayım. Efendim şu sağda gördüğünüzde Meclis Başkanı'nın evi. Onun yanı biraz önce gösterdiğim insanlar sıra yapmıştı. Dışişleri Bakanlığı. Şu gördüğünüz sağ taraf meclis binası. Meclis binasının en önünde oturan kişiler ilk kanunları yapanlar. Şimdi Concorde Meydanı'na doğru yöneleceğiz.
Şimdi geri dönüyorum. Burada noktayı koyuyorum. Ne dedim? Üçüncü Napolyon Londra'ya gidiyor. Çok beğeniyor ve Haussmann'a, Osman okunuyor. Ee, Osman e, Türk ismi olduğu için aklınızda kalabilir. Diyor ki Paris'i tarihine layık bir Paris yap. yirmi bin bina yıkıyor. Bu gördüğünüz Paris'i kuruyor. yüz on dört bin ağaç dikip iki orman yapıyor. Hala Eyfel Kulesi'nden görünür. Boulogne Ormanı hala Paris'in akciğeri görevini görür. Şu anda üstünde bulunduğumuz köprü Concorde Köprüsü. Aslında Concorde Köprüsü bin yedi yüz seksen dokuz ihtilalinde Bastille Hapishanesi'nin taşlarıyla, yıkılan Bastille Hapishanesi'nin taşlarıyla yapılmış. Çok manidar. Neden? Çünkü diyor ki biz meclise, yani cumhuriyete artık el uzatıyoruz. Eskiyi kapattık, krallığı bitirdik, cumhuriyete el uzattık, demokrasiye el uzattık. Dolayısıyla e, Bastille Hapishanesi'nin taşlarıyla yapılmış bu köprü. Çok anlamlı değil mi?
Muhakkak.
Yani üstünden her gün ezerek geçiyoruz.
Esareti, esa, esareti yıktık, özgürlüğe yol açtık hesabı.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle Yusuf Kaptan. Şimdi efendim biz aslında maalesef otobüs önümüzde e, görüntüsünü kapatıyor ama en kısa tarihi eksendeyiz. Arkamız meclis binası, orta Concorde Meydanı, tam karşımız Madeleine Kilisesi. En kısa tarihi eksendeyiz. Biraz sonra ışıktan sonra umarım otobüs sağa doğru yanaşacak veya dönecek, bakın işaret veriyor. O zaman çok daha iyi göreceksiniz. En kısa tarihi eksendeyiz şu anda.
Duracak mıyız?
Dönmeyeceğiz biz.
Biz durmayacağız değil mi biraz?
O, biz dönmeyeceğiz, biz yolumuzu değiştirmeyeceğiz. O döner inşallah, döndü.
Döndü döndü. İleride
Süper oldu. Eğer mümkünse arkaya bakabilenler, arkayı görebilenler görebilirler. Meclis binası, Concorde Meydanı ve arada görülen sütunlarla görülen karşıdaki bina Madeleine Kilisesi en kısa tarihi ekseni teşkil ederler. Şimdi biraz Yusuf Kaptan'dan şu ışıklara yakın gitmesini rica edeceğiz. Ve e, ortada gördüğünüz dikili taştan biraz önce durmasını rica edeceğiz. Burası Concorde Meydanı efendim. Havuzlarıyla, çevredeki sekiz kadın heykeliyle ve muazzam büyüklüğüyle hakikaten çok dikkat çekici, unutulmayan bir meydan. Tarih olarak da öyle zaten. Şimdi neden burada durdurduğumu söyleyeceğim. Yusuf Kaptan'a teşekkür ederim. Biraz daha ilerleyelim Yusuf Kaptan. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Biz geçebiliriz. Herkes durun şimdi. Herkes görebiliyor mu acaba? Sol tarafa bakın. Sol tarafa. Bakın La Défense'daki zafer kemeri, onun üzerinin önünde gördüğünüz Napolyon'un yaptırdığı zafer kemeri, onun üzerinde gö- önünde gördüğünüz Şanzelize, burası Concorde Meydanı.
Ginger.
Sağ tarafa bakın.
Tuğla fabrikaları bahçeleri ve Louvre Müzesi aynı eksendedir, aynı tarihi eksendedir ve en uzun tarihi ekseni yaparlar. Dolayısıyla biz şu anda en uzun tarihi eksendeyiz. Çok önemli bir eksendeyiz. Aynı zamanda en kısa tarihi eksendeyiz. Arkada meclis binası, Concorde Meydanı, Madeleine Kilisesi, Zafer Takları, Şanzelize, Concorde, Tuileries Bahçesi, Louvre Müzesi. Şimdi efendim sağ tarafta gördüğünüz karşıda ihtişamlı bina Denizcilik Bakanlığı, sol tarafta inşaat halinde gördüğünüz bina Saray Otel, Crillon Oteli. Rahmetli Özal da burada kalırdı. Dünya büyükleri burada kalırlar. Şurada.
Bu saat reklamı olan bina.
Beş yıldız solda, evet. Şimdi efendim buradaki beş yıldızlı otellere Saray Otel diyorlar. Saray Otellerde kalmak çok büyük fiyatlar. üç bin beş yüz, dört bin beş yüz, beş bin beş yüz, yirmi, gecesi yirmi bin euroya kraliyet suite'i var. Gecesi bir gece yirmi bin eurosu, euro olan.
Devam edelim mi efendim?
Evet, devam edelim. Şimdi efendim neden dikili taş burada, enteresan değil mi? Mısır dikili taşının burada ne işi var? Şöyle efendim, Napolyon e, Mısır bize bağlıyken Mısır'ı alıyor. Fakat Mısır'ı almaya giderken çok enteresan bir şey. Bakın burası çok önemli, rica ediyorum dinleyin. Yani sizin için çok önemli bir bilgi. Ben biliyorum zaten, sizin için anlatıyorum.
Yani.
Bakın Napolyon Mısır'ı almaya giderken dört yüz bilim adamıyla gidiyor.
Vay be.
Yani sadece ordusu değil, aynı zamanda dört yüz bilim adamıyla.
Evet. Dönüyor muyuz? Tam sola mı?
Evet, aha. Bilim adamlarıyla e, gidiyor ve diyor ki, aldıktan sonra sola dönüyoruz.
Tam sola.
Evet, aldıktan sonra diyor ki, bana derhal şu piramitlerin üzerindeki hieroglif yazılarını çözün diyor. Bilim adamlarını özellikle götürüyor. Her şeylerini inceletmek istiyor. Mısır'a hayran çünkü. Mısır'ın tarihine. Ve içlerinden Champollion isimli bir bilim adamı derhal hieroglif yazısını çözüyor. Dolayısıyla ne yapıyor? Mısır'a tarihini hediye ediyor.
Evet.
O zamana kadar Mısır tarihini bilmiyor. O yüzden Mısır'a e, teşekkür etmek için e, Fransa'ya bu gördüğünüz dikili taşı ta Mısır'dan, Keops'tan gönderiyor. Önce tabii ki bu yirmi üç ton ağırlığındaki taşı taşıyabilmek için bir gemi yaptırıyor ve daha sonra dört senede toplam buraya geliyor ve tabii ki büyük mühendislik çalışmalarıyla kırılmadan yerleştiriliyor. Şimdi dikili taşın e, gelme nedeni bu. Ve soruyorlar, diyorlar ki e, Mısır'a, ya sen çok güzel bir hediye yaptın. Fransa'ya bunun için gemi yaptırdın, bunun için e, dört sene harcadın. Onun bana yaptığının yanında hiçbir şeydir, teşekkür etmek için hiçbir şeydir diye cevap veriyorlar. Şimdi çevrenizde dikkat ederseniz sekiz tane kadın heykeli göreceksiniz. Bu sekiz kadın heykeli en büyük Fransa şehirlerini temsil eder. Yani Strasbourg gibi, Lyon gibi, Lille gibi en büyük şehirleri temsil ederler.
Şimdi bin yedi yüz seksen dokuz ihtilalinde kral ve kralcılar hapsoldular. Artık yeter dedi. Neden ihtilal yaptılar? Bir vergi daha koydu kral. Artık nefes alamayan halk dediler ki yeter artık. Sen güzel şartlar içinde yaşarken biz açlıkla mücadele ederken yeter artık bu vergiler, yeter artık bu hayat. Ve herkes ihtilale, e, yani kralı devirmeye kalktı. Ve dolayısıyla ne oldu? Kral ve ailesi, e, hapsoldu. İşin enteresan tarafı, kral ve ailesi o zaman on altıncı Louis ve Marie Antoinette başarıyorlar kaçmayı. Fakat o kadar sevinçli ki kral kaçtığı için köylü kıyafetleri içinde kaçıyorlar.
Nereden devam edelim?
Soldan otobüs gibi gidin.
Hı hı.
Şu otobüs gibi gidin ama biz sola döneceğiz.
Tamam.
O da belki dönecek, durdu bilmiyorum.
Bisikletin Sayın rehberim, şurada bir arkasında.
Şurada bir dursak.
Dursak bir
Bir.